Al bakayım. Al sana çiçek ya. Çiçek istiyordun. Al sana çiçek ya. Yemin ediyorum buraları böyle gül kustum ya. Gül kustum. Yok kızlara çiçek veriyormuşum da sana vermiyormuşum da. Al bakalım şimdi ne diyeceksin? Ağzın bir kalsın da iki karış açık. Abarttık mı acaba biraz? Bir saçma gibi de oldu ama. Bu nasıl bir rezillik böyle? Bu nasıl bir şey ya? Bu yani hiç yürüyemeyeceğiz mi arkadaş? Biz evimize geçip gidemeyecek miyiz yani? Hayır basıp insan kayabilir de yani sokağın oralara kadar gitmiş ya. Leş gibi şuraya bakar mısın? Kırmızı beyaz falan. Mahalleye yakışmıyor bir kere. Renk uyumu açısından da kötü. Ben çevreci bir insanım abi. Hayır etrafınızı temizleyin. Biz şimdi etrafımızı, kapımızın önünü temizlesek aya gitmiştik şu anda. Aydadık şu an, aydadık. Bu ne pislik bir şey bu. Ne oluyor? O nedir ya? Yuh ne oluyor ya? Aa zombiler geliyor. Lütfen abi ne olur. Ne oluyor lan? Oo zombiler. Abiler lütfen rica ederim yalvarıyorum ya ne olur. Bak Allah aşkına makarena yaptınız. Okey ses etmedim. Kol bastı yaptınız. Tamam belki ben de katılırım dedim. Lambada yaptınız. Biraz bakar gibi oldum. Düğünde sarhoş gelinin dayısının göbek dansı ona bile girdiniz. Ses etmedim ama bu değil. Abi ne olur şu değil. Allah aşkına ne olur şunu bir alın. Ben onu benim ağzıma sokun onları benim bu Hatar Hattek'in dansına katlanamayacağım. Ne olur o Japon dansçının dansları benim. Allah aşkına ne olur alın oradan onu. Ne olur. Allah aşkına ne olur yapmayın.
Bu çiçeği Şirin'e sen mi verdin? Ha? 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 Ha?
Na, na, na. Ben mi verdim? Allah aşkına bir benim tipime bakar mısın? Abim bir baksana bana. Ben bana da çiçek verecek adam tipi var mı? Biraz bir bakarsan anlarsın. Öküzüm ben ya. İneğim ben. İnek, at, at, at yok mu at? Atım ben ya. O kadar zor durumda duruyorum ki şu anda. Tansu Hanım yerlerde.
Tansu Hanım kim?
Tansu mu Hanım? Tan, Tansu Hanım. Tansu Hanım yerlerde. Dilim şişmiş de bu şeyden, panikten. O yüzden Tansu Hanım hep yerlerde şu an. Çok kötü durumdayım. Beni salın gideyim lütfen.
Beyler, son darbeyi vuruyoruz.
Son mu darbe?
Ver müziği. Apache!
Apache mi? Aaaa! Aaaa!
Seni bir daha kardeşimin yanında görürsem başına çok daha kötü şeyler gelir ona göre. Ve eğer o çiçeği senin verdiğini öğrenirsem, bir öğrenirsem... Neyse sinirlenmeyeceğim. Sakinim, sakinim. Sakinim, sakinim. Ha, sakinim.
O ne oluyor? Beynim mi aktı acaba şu anda burnumdan? Sümüklerimde şu an beyin parçaları mı var? Ay. Allah'ım. Ay. Evin yolunu bulabilecek miyim acaba? Oo! Oo! Oo!